Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş gün adlı kitaptan devam ediyoruz. yüz otuz dördüncü günde kaldık. Haddi aşmamak. Ayet-i kerime meali Bismillahirrahmanirrahim. Ve katilu fi sebilillahillezine yuqatilunekum ve la ta'tedu. İnnallaha la yuhibbul mu'tedin. Sizinle savaşanlarla siz de Allah yolunda savaşın. Fakat aşırılığa sapmayın. Allah aşırılığa sapanları sevmez. Bakara yüz doksanıncı ayet. Hadis-i şerife manası An Nafi'in enne Abdallahi radıyallahu anhu ehberahu enne imraeten vucidet fi ba'di magazin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem maktuleten fe enkere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem katlen nisai ve sıbyan. Nafi'den nakledildiğine göre Abdullah bin Ömer ona şunları anlatmıştır. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem katıldığı savaşlardan birinde öldürülmüş bir kadın bulundu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaşta kadınların ve çocukların öldürülmesini yasakladı. Asr-ı Saadet'ten Hicretin sekizinci senesinde bir barış elçisi zulmün, kula kulluğun ve sömürünün hüküm sürdüğü topraklara doğru ilerliyordu. Elindeki meşaleyle karanlığı yarıyor, göklerin ve yerin nuru olan Allah'tan gelen aydınlığı diğer insanlara ulaştırmanın heyecanını yüreğinde taşıyordu. Bu barış elçisinin adı Haris bin Umeyr idi. Diğer bir ifadeyle o Allah'ın elçisinin elçisiydi. Rumların yani Bizans'ın bir şehri olan Busra'ya gidiyordu. Busra valisi Şurahbil bin Amr ile görüşecek, İslam'ın aydınlık çağrısını kendisine iletecek ve Peygamberimizin dine davet mektubunu teslim edecekti. Ama Şurahbil onu büyük bir kibir ve küstahlıkla karşıladı. Haris bin Umeyr'in kendisine takdim ettiği bu hayat iksirinin elini tersiyle etti. Hazreti Peygamber'den kendisine ulaşan ve çağlar ötesine erişecek olursa milyarca elin uzanıp bana ver diye yalvaracağı o güzel mektubu parçalayıp yere attı. Bununla da yetinmedi, adamlarına dönerek Haris bin Umeyr'i gösterdi ve götürüp boynunu vurmalarını emretti. İşte o an Şam toprakları Haris bin Umeyr'in kanıyla boyandı. Çok geçmeden Medine'de üç bin kişilik bir ordu hazırlandı. Peygamberlerine gösterilen saygısı asla affetmeyen, işlerinden birine yapılan bir haksızlığı kendilerine yapılmış sayan ve bu hususta zalimi ikaz etmek üzere yola koyulan ashab-ı kiramdı bunlar. Şam bölgesine doğru yola koyulurken Beda tepesinde kendine uğurlayan peygamberi, peygamberleri onlara şu uyarılarda bulunuyordu. Allah'ın adıyla savaşa çıkın. Allah'ın düşmanlarıyla ve Şam'daki düşmanlarınızla savaşın.
Onların arasında manastırda insanlardan uzaklaşarak inzivaya çekilmiş kimseler bulacaksınız. Din adamı olan bu kimselere dokunmayın. Ayrıca şeytanın kendilerini yönlendirdiği hain kimselerle karşılaşacaksınız. Onlarla savaşın ama sakın bir kadını, bir çocuğu veya bir ihtiyarı öldürmeyin. Tek bir ağaç bile kesmeyin. Hurmalıkları talan etmeyin, evleri yıkmayın. Müslüman barış ve adalet için adım atardı. Savaşırken bile masumu korur ve ahlaklı davranırdı. İntikam duygusu hareket etmek Müslümanlara yakışmazdı, yaraşmazdı. Allah Resulü'nün elçisini öldüren Şurahbil bin Amr bile şayet kula kulluktan vazgeçecek olursa ona dokunulmayacak, intikam alınmayacaktı. Nitekim onlar Esselam olan Allah'ın adıyla hareket ediyorlardı. Sahip oldukları ruh onları sıradan bir benlik davası gütmekten men ediyordu. Hissemize düşenler. Dini mubini İslam'ın gayesi öldürmek değil, yaşatmaktır. İslam'da barış, güven daima savaştan önce gelir. İslam silahla korkutarak değil, yüce hakikatleri sayesinde gönülleri fethederek yayılmıştır. İslam'ın savaş anlayışı mukaddesatı korumak, haksızlığa, zorbalığa, zulme engel olmak, insanca bir hayatı temin etmek gibi ulvi gayelere dayanır. İslam, insanlığa savaş ahlakını öğreten bir dindir. Bugün savaş altında inleyen bölgelerden masumlara yönelik acımasız saldırılar, kadın ve çocuklara hedef alan istismarlar göstermektedir ki modern dünya savaş ahlakına muhtaçtır. İnancımıza göre savaş esnasında çocuklar, kadınlar, yaşlar ve hastalar öldürülemez. Mabetlere, masum halkın yaşadığı evlere, hayvanlara ve ağaçlara zarar verilmez.